Hapşıracağım bir dakika. Karabiberden kaçtı. Merhaba PartyTube izleyicileri. Şimdi size bu videoda öyle güzel iki atıştırmalık yapacağım ki partilerde aa bunu kim yaptı, ay eline sağlık, bayıldık falan gibi iltifatlar alacaksınız. Sırf bunun için buradayım. Malzemelerimiz çok basit, hazırlaması çok kolay. Sırayla göstereceğim. Şimdi size iki tane gemi yapacağım. Biri ekmek gemisi, biri yumurta gemisi. Bu peynir ekmek gemilerinin lafla yürümeyeceğini kanıtlayacağım. Arkada Bircan var, bir tarafta da Uluşan var. Onların konuşmasını yasakladım. Konuşmayacaksınız dedim bu çekimde. Tamam abla dediler, sen ne dersen o dediler. Elini ayağını öpeyim, sen ne dersen onu yaparım diye yalvardılar bana. Tamam mı Bircan? Hiç ses çıkaramaz. Şimdi tarifi veriyorum. Yumurtaları haşlıyoruz. Çok basit. Tencereye su konuyor. İçine yumurtalar atılıyor. Ardından bekliyorsunuz bayağı bir. 3 dakikada alırsanız 5 tane 6 tane yumurtayı içi yumuşak kalır. İçinin pişmiş olması lazım. Yumurtayı ikiye bölüyorum. Sarısına ihtiyacım yok. Şimdi düşünün ki bunlar gemi. Şimdi bu gemilerin içini birileriyle dolduracağız. Tabii bu bir yemek olduğu için, bu gerçek bir gemi olmadığı için labne peyniri burada. Şimdi labne aldık. Ve ton balığı. İsterseniz yumurtanın sarısını da koyabilirsiniz bunun içine. Labne ile bu koyduğum ton balığı, kutu konserve ton balığını karıştırıyorum. İyice birbirine girsin yani. MasterChef'e katılayım, ne diyorsunuz? Katılayım mı? Bir ben eksiğim MasterChef'te. Bir MasterChef'te eksiktim. Buna biraz tuz, karabiber, pul biber, istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Şimdi bir trik yapacağım. Normalde bunu böyle kaşıkla koyabiliriz aslında. Ben bir deneyeceğim. Hani böyle şefler yapıyor ya, böyle bir şey sıkıyorlar. Şimdi ben buzdolabı poşeti aldım. Bir de kaşık alalım. Evet, şimdi şu servisi alayım. Bir gemi olması için neye ihtiyacımız var? Yelkene. Yelken olarak da cips kullanacağız. Şimdi bu gemiyi de yapayım. Taşırarak yapıyorum çünkü bu yelkenin durması önemli. Yoksa hiçbir gemi olamaz bu. Renkli olsun dedim ben. Şimdi bu birinci gemimiz. Bunlardan birkaç tane daha yapabiliriz. Bircan ne diyorsun? Nasıl oldu? Peki sen Uluşan nasıl buldun? Yer misin? İstemediler. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu gemi ekmek gemisi. İster kepekliden yapabiliriz, ister normal beyaz tost ekmeğinden. Böyle ben gemi gibi keseceğim. Gemi başı gibi. Bunun için peynire de ihtiyacımız var. Böyle kaşar peyniri ince dilimlenmiş ve salam. Salam yerine isterseniz ince somon kullanın, isterseniz başka bir peynir çeşidi kullanın, yine böyle incecik kesilmiş. Ama böyle salamla çok daha güzel oluyor. Şimdi bunu buranın şekli gibi keseceğiz. Şunları şöyle yapalım.
Şimdi bunların ikisi birbirine yapışıyor zaten. Buraya da bağlayıcı olarak biraz önce hazırladığım labneyi süreceğim. Böylece hem de ton balıklı olmuş olacak. Eğer labneniz de yoksa tereyağı sürün, mayonez sürün. Evde ne varsa onu sürün. Ama en güzeli labne. Şimdi kaşarla bunun yelkenini yapacağım. Yelkeni yapmak için bu şey çubuklarından ihtiyacım var. Şiş çubuğundan. Çubuğu şöyle kestim. Şimdi yelken için bir dilim kaşar daha alıyorum. Böyle yelken hani gemide şeydir ya, üst tarafı daha küçük, alttaki daha büyük. Aynen öyle bir şey yapacağım. Kesip ya üst taraftaki yelkeni daha küçük yapıyorum. Kopmaması lazım. Heh, oldu. Bakın çubuğa bir küçük bir büyük yerleştirdim. Bunu da ortasına daldırıyorum. Sonra bunu böyle açık denizlere bırakacağız. Açık deniz olarak da şurayı uygun gördüm. Şimdi bu geminin kaptanı da Jack Sparrow'muş. Şimdi bir de kepekliyle yapacağım ama kepekli gemi çok küçük. Ona tek yelken ancak. Bir tane daha sonra büyük yapacağım. Tabağı tam doldursun diye. Bu kadar gemiyi yapmışken size hemen gemili bir şarkı söyleyeceğim. Gemili şarkıları arka arkaya söyleyeceğim. İlk gemili. Kapı çaldı. Kapı çalıyor. Benim sanatıma düşmanlık var burada. Evet, gemileri yaptığım için gemileri yaktım sanmayın. Ay Allah'ım, bütün gemili kötü şakalar aklıma geliyor. İlk şarkım askerde sevgilisi Bahriyeli olanlara gelsin. Gemilerde talim var Bahriyeli. Sen geçerken sahilden. Bir de bu şarkıyı şöyle yapabiliriz. Sen geçerken sahilden. İşte o gemiler, bu gemiler. Sevgili arkadaşlar, partilerinizde bu gemileri yapın, bu şarkıları söylemeyin. Size iyi günler diliyorum.